Merhaba arkadaşlar. Ben Fikret Yüzatlı İlköğretim Okulu dört C sınıfından Öykü Ödemiş. İstanbul'u Okuyorum projesi kapsamında incelediğimiz kitap Birsen Içinözü'nün Şirin Boğaz Turları isimli kitabıdır. Haydi şimdi Şirin'le birlikte bir İstanbul turuna çıkalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Doruk Ateş. Kitabımızda Şirin'in Almanya'dan Julia isimli bir arkadaşı geliyor. Ailece gelen arkadaşına bir boğaz turu yaptırıyorlar. İstanbul, boğazımız, köprümüz, İstanbul'umuzun nice güzellikleri onları hayretler içinde bırakıyor.
Merhabalar arkadaşlar, Nihal ben. Şirin arkadaşlarına Boğaz'ı gezdirirken Boğaz'ın sağında ve solunda inci gibi dizilmiş, yıllara meydan okuyan eşsiz Türk mimarisinin örnekleri olan yalılarımızı gösteriyor. Ben de Büşra, merhabalar. Şirin ve Julia yalılara bakarken hop Ortaköy'e geçiveriyorlar. Büyük Mecidiye Camii yani Ortaköy Camisi ile karşılaşıyorlar. Bu eşsiz eser karşısında hayranlıklarını saklayamıyorlar. Merhaba, ben de Nilda. Ortaköy Camisi'nin etrafındaki takıcıların rengarenk şenliğinden kendini alamayan iki arkadaş, Ortaköy'ün meşhur yiyeceği kumpir yemeden de edemiyorlar. Hmm, nefis. Merhaba, ben Esila. Ortaköy'den sonra Emirgan'a geçiyor bizim gezginciler. Yemyeşil ağaçların, köşklerin arasındaki rengarenk lale bahçeleriyle karşılaşıyorlar. Emirgan laleleriyle meşhurdur. Hatta her Mayıs ayı bir festival bile düzenleniyor.
Merhaba, ben Berat. Lale bahçelerinden çıkan iki arkadaş. Emirgan'daki Atlı Köşk'e geçiyorlar. Burası kıymetli sanat eserleri sergilendiği bir müzedir.
Ben de Poyraz. Herkese merhaba. Sonra da İstanbul'un en eski köylerinden biri olan Anadolu Karnağı'ndan geçiyorlar. Balık ve gözleme kokuları, şirin mi şirin dükkanları olan bu köyü mutlak, e, mutlulukla geziyorlar.
Merhaba, ben de Buket. Boğaz'da gezilerde Anadolu ve Rumeli Hisarlarından bahsedilmez mi hiç? Şirin, Julia'ya bu, bu eşsiz güzellikteki eserlerimizden gösteriyor ve hepimizin göğsü kabarıyor.
Merhabalar, ben Şafak. Şirin ve Alman arkadaşı Julia teknedeki arkadaş Anadolu köyünden sonra Kanlıca'ya gidiyorlar.
Hmm, mis gibi yoğurduyla meşhurdur Kanlıca.
Üzerine pudra şekeri serpip afiyetle yiyorlar. Haydi Şafak, biz de yiyelim. Hmm.
Evet, Julia ve Şirin o kadar çok yer gezdiler ki ben yoruldum. İstanbul deyince de benim aklıma çay ve simit düştü. Beraberce yiyelim, güzel İstanbul'umuzun kıymetini bilelim.